Bu Evliya Kasım Paşa Camii'miz tabi tarihi bir cami. 15. yüzyılda bir cami ve
Edirne'de Tunca Nehri kıyısında bulunan tarihi Evliya Kasım Paşa Camii yerinde kalarak restore edilecek. Geçtiğimiz yıllarda su baskınları nedeniyle yerinden taşınarak restore edilmesi gündeme gelen Evliya Kasım Paşa Camii'nde son karar yerinde restorasyon. Edirne Valisi Yunus Sezer, Evliya Kasım Paşa Camii'nin restorasyonu ve çevre düzenlemesinin yapılacağını kaydetti.
yukarıdaki Osmanlı Sarayı'ndan buraya yine şeylerle, kayıklarla gelinip rıhtımı olan ve külliyesi olan bir cami. Gelip cuma namazları kılınan bir yer. Gerçekten de ben de gezince hem çok etkilendim. Evliya Kasım Paşa'nın da türbesi orada. Burada bir yarım minare var. Biraz da sembol olmuş halde. Buranın tabii yine taşkın sahası olması dolayısıyla su basma riskine karşı buranın taşınması gündeme gelmiş. İkinci bir projede de buranın 3 metre kadar yükseltilmesi gündeme gelmiş. Ama gelinen noktada buranın yerinde restore edilmesinin, çünkü 20 yıllık sürede 2 ya da 3 defa çok yüksek olmamak kaydıyla bir su baskını var. Buranın orijinal yerinde bir de binanın mimarisi de çok taşımaya da uygun değil. Çünkü tuğla bir mimarisi var. Sökülüp taşınması burada büyük bir tahribiyete sebep olacağından da bahsediyor arkadaşlar. Şu andaki kanaatimiz bizim yerinde yapılması, çevre düzenlemesiyle beraber. Bununla ilgili olarak da daha önce de girişimde bulunulmuş, bir söz alınmış yatırım programına girilmesi noktasında. Bugün de biz Vakıflar Genel Müdürlüğümüzle tekrar görüştük. Daha önce Milletvekilimiz Fatma Hanım da görüşmüş. Ve buranın inşallah yapımıyla ilgili olarak bir karar aldık kendimiz. Projeyi de Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz hızlı bir şekilde iletecek onaylanmak üzere yeni bir şekilde ve süreci başlatacağız. Aynı orijinaline uygun bir şekilde restorasyonun daha uygun olacağı kanaati var bizde. Ha, nihayet olarak yine kurul değerlendirir. Bize ne der onu da bilmiyorum ama şu andaki bizim almış olduğumuz karar, değerlendirmemiz bu doğrultuda. Bize de kurulun vereceği karar önemli o doğrultuda.